Herkese iyi akşamlar. 8 Mart Cuma İzmir At Yarışı Bülteni ile sizlerle beraberim. Yarın iki tane altılı var. Antalya ve İzmir yarışları. Ben İzmir yarışlarını yorumlamayı tercih ettim arkadaşlar. Bana daha cazip göründü. Yarın içinde 7 tane koşu var ve bir tane de altılımız var. Bu arada arkadaşlar 5300'leri geçtik abone sayımızda. Sizden tekrardan abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı, beğeni yapmanızı da istiyorum. Günlükte ortalama 5000'e yakın bir izleyici oranına yaklaştık ve bu oranda gerçekten güzel bir oran YouTube üzerinde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün İzmir Altılısı da para vermedi. Hani bir Demir'in hatı zaten bankomuzdu. O da kazandı. Ama genel anlamda da baktığımda hani bu tarz paralar zaten bizim hedef paralarımız değil. Ve daha da güzel ikramiyeler aslında biz istiyoruz. Yarın içinde ben cazip gördüm İzmir bültenini ve bununla ilgili de size iki tane banko ve birçok da cazip isim önereceğim. Dün bu grupla ilgili de bir videoda bahsetmiştim. Bugün de birçok kişi geldi, gruba katıldılar. Tabii bu grup arkadaşlar benim çok etkin olduğum bir grup değil. Hani zaten ben videolarımı buradan yapıyorum. Benim zaten yorumlarım burada neyse orada da o. Değişen bir şey yok. Hani at çıkar bir şey olur. Hani o farklı bir durum ama dediğim gibi ben buradan yaptığım yorumlarımın zaten var. Orada da yalnız çok güzel bir ekip var. Bugün bizim orada 15 kişiye falan yakın olduk işte. Bugün çok kişi katıldı. Birçok kişi de bana hani nasıl katılacağım diye soruyor. Arkadaşlar Twitter'a girin. Gizli Ekürü büyük harflerle yazın. Beni takibe alın. Orada benim her gün gönderdiğim videolar var. Altına isterseniz telefon numaranızı yazın. İsterseniz bana mesaj olarak ya da bana oradan bir şey yazarsanız ben size dönerim zaten normal mesaj olarak ve size eklerim. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Ulaşamıyorsanız hani ben Twitter kullanmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum diyorsanız benim videomun altına yorum yaparken hani numaram bu, beni de ekleyin derseniz ben yardımcı olurum size. Hani bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Bir yanlış anlaşılma da olmasın. Burada hani çok güzel bir aile olduk. Devamlı hani görüştüğümüz, bize değer veren, devamlı mesaj yazan, oyunlarda katkıda bulunan insanları sadece WhatsApp üzerinde topluyorum. Herkes de birbiriyle saygılı bir şekilde orada gün içerisinde paylaşım yaparsa da çok mutlu oluyoruz. Yani 15 kişiye yakınız şu anda. 10 kişi altılı yakaladı bugün mesela. İkililer yakalayanlar var. Üçlü yakalayan var. Ne bileyim bir sürü oyun var. Yani hepsini de değerlendirdiler.
Buradan da hepsine yine selam söylüyorum. Zaten hani dediğim gibi ben çok etkin değilim arkadaşlar orada. Herkes kendi oyunundan zaten bahsediyor. Kendi tuttuğu kurguları söylüyor. Bugün herkes başka bir şekilde kurgu kurduğu halde herkes yakaladı. At ayağı tek atan oldu. Demir Nihat tek atan oldu. Son ayağı tek atan oldu. Bunun içinde ilk ayağı tek atan oldu. Yani gerçekten de hani bir 15 kişi olmamıza rağmen bu 10 kişi ya da 15 kişilik grubun içerisindeki herkes bir şekilde bugün doğru yorumlarda, doğru tercihlerde bulundu. Dediğim gibi bir ticari beklentimiz yok arkadaşlar. Ama gerçekten düzgün paylaşım yapmak isteyen, bu işte de zevk alan insanlar gelsinler bir arada muhabbet etsinler diye yaptığım bir yer. Ama benim yorumlarım, buradaki yorumlarım arkadaşlar yorumdur. Yani bunun dışında ben orada ekstra bir şey de söylemiyorum. Ekstra bir paylaşımım da yok. Hani duyduğum ha olur, şimdi at sahibi tanıdıklarımız çok fazla. Bana gün özelinde bir at gelir, oradan söylerim. Ama bunu genel anlamda 5000 kişiye söylediğim zaman o da biraz gelmediği zaman üzüntü yaratır. O yüzden de dediğim gibi şu an için orada hani 15 kişiyiz ama bu sayı inanıyorum ki yarın öbür gün 50'yi bulacak. Ama ben dediğim gibi bu kadar çok fazla olması da bir yerde iyi olmayabilir diye de düşünüyorum. Ama yorumlarımızı buradan yapıyoruz zaten. Gün içerisinde de eğer bir şey olursa da zaten herkes paylaşımını yapıyor. Oradaki yaptığımız, hani orada dediğim de yani WhatsApp grubunda olan kişilerin yaptığı yorumlarla kendi aralarında muhabbet, bu kadar. Yarın içinde geçersek günün birinci koşusu şartlı 3 birim mücadele. 2000 mesafede koşulacak. Yine Holigan bu grubun zaten üstünde oldukları aşikar. Yine bizim de son dönemde biraz kıpırdadı. Yarın iyi bir yarış gelebilir. Taşdemir Bey de kalite bir isim olsa da uzun süredir koşmuyor ama yarın o da bir değerlendirebilir. Bu 4 isim içerisinde bahis çıkar. Yani bir ikili gelir ya da bir ne bileyim dörtlü ganyan oynayanlar değerlendirebilirler diyeceğim. Yarın gün özelinde zaten ikinci koşuya geçiyorum. Yarın gün özelinde iki tane net bankom var arkadaşlar. Bu iki net bankonun üzerine de ben oyun kuracağım zaten. <coughs> Yarın günün ilk ayağında da benim ilk banko adayım ve yanına da at önermeyeceğim bir isim var. Bu isim de 10 numaralı Körfez Çocuğu. Neden Körfez Çocuğu? Hayatına katıldığı ve kazandığı bir tane 1200 yarışı var. Hani bir izlemenizi tavsiye ederim. Tam bir çimci bir isim ve Safkan'ı zaten kazandığı yarışın arkasında bir 6 ay kadar geriye aldı ekürü ve İstanbul'a götürdüler. İstanbul'da da sentetik pistte yaptığı 3 tane yarış var ve bu yaptığı 3 yarışın içerisinde de arkadaşlar hani üçü de uzun mesafeli yarışlar ve Safkan'ın iki kere Ahmet Çelik, bir kere de Özcan Yıldırım iniyor bu Safkan'a ve katıldığı yarışlarında da zaten 50, 59,5 kilo ve 60 kilo gibi Yüksek kilolarla koşuyor ve 6 boyda starta kaldığı bir yarışı var. Safkan ama Bursa pistini seviyor. Uzun mesafeye de yatkın olduğunu zaten son katıldığı 3 yarışında ekürüde uzuna gittiğini düşünüyor. Ve orijinal olarak da arkadaşlar bu safkan sadece çim koşar. Yani bu safkanı gidip sentetiğe bile yazsanız sentetiği yadırgar. Ben yarın hem mesafede 3 tane yarış koşmuş olması, galopları çok yerinde. Safkan'ı İstanbul'dan tekrar Bursa'ya İzmir'e getirmişler. Çim yarışı kovalıyorlardı zaten. Safkan'ın hazır olduğunu düşündüklerinden de bu yarışa gelmişlerdir. Daha tam hazır olmayan bazı isimler var tabi bu yarışta da. Ama ben yarın için güne cazip bir isimle başlayacağım arkadaşlar. 10 numaralı Körfez Çocuğu benim net bankom arkadaşlar yarın günün ilk ayağında. Tabi siz de tuttuğunuz, düşündüğünüz isimler varsa onları değerlendirin arkadaşlar. Öncelik sizin yazdıklarınız. Geldik 3. koşuya, maiden satış bir mücadele. 1900 mesafede koşulacak. Burada da benim yine bir banko adayım var arkadaşlar. İlk iki ayağa ben bankoyla gireceğim. Diğer ayaklara da birazcık isim önereceğim. Burada da arkadaşlar banko adayım 8 numaralı Son of Sever. Safkan zaten katıldığı ve ikinci olduğu yarışlarında kalitesini göstermişti. Fakat son katıldığı ve uzun mesafede koştuğu açık yarışta da Safkan viraja kadar grubun içindeydi. Daha sonrasında zaten jokey de çok fazla sıkmadı ismi. Çünkü ön tarafta gerçekten sert isimler vardı. Ve o sert isimlerin arkasında tuta tuta yarışı 2.09 içerisinde bitirdi. Yarın bu yarış da hani biteceği derece belli. 2.09 belki de 2.08 ama Son of Sever yani enseye bastığı halde 2.09 koştuysa yarın burada normal bir yarışını yaparsa ki o tempolar gibi olmayacak yarın buradaki tempolar. Daha düşük tempolarda geçecek ve Safkan ön tarafa hamle yapma konusunda aceleci de davranmayacaktır. Ama o günkü işte açık yarış olunca gerçekten tempolar yüksek oluyor ve Safkan da o tempolara girememişti. Son of Sever'ın yarın ben Özcan Yıldırım eşliğinde yarışı kazanan tarafta olacağını düşünüyorum. Tabii birçok yarın burada 10 tane safkan var. Hepsi de maiden atlar ama hani birazcık farklı gördüm ben bu ismi buradaki rakiplerinden ve uzun mesafedeki o açık yarışı da bana gerçekten referans oldu. Yarın için Son of Sever günün net bankosu arkadaşlar. Ben de günün ikinci ayağında. Geldik günün dördüncü koşusuna, Pamukkale koşusu 1400 mesafede koşulacak. 1400 olması şöyle önemli. Buradaki birçok isim uzun mesafeden geliyor. Hani yarışı da bir açabilirsek. Evet. Pamukkale koşusu. Bu koşuyu arkadaşlar son dönemlerde devamlı favori isimler kazanmış. Hani Can Mete Kardeş, Can Bildenan, Patroniçe, yani bu isimlerin hepsi 1 lira ganyanla gelmişler. Yani içinde bakıldığında yine 1400 koşulacak ki daha öncesinde bu yarış 2000'de koşulmuş, 1600'de koşulmuş ama yarın 1400 mesafede olacak. Şimdi buradaki isimlerin de çok enteresan detaylar var tabii ki burada da. Yarın büyük ihtimalle yarışın favorisi de 5 numaralı Hafıza Aslanı çıkacak. Hafıza Aslanı katıldığı ve koştuğu yarışlarında formunu zaten belli etti. Ama işte bu safkan da uzun mesafeli yarışlarda o kadar fazla koştu ki kısayı nasıl koşacak diye insan düşünüyor. Yani 2023'ün 7. ayından beri safkan sahada ve 2024 yılında dahil daha 1900'ün altında yarış koşmadı. Yarın da 1400 mesafe. Şimdi yarış tempoları da tabii ki farklı oluyor. Gücü var ismin. Yarın da nasıl koşacak ben de çok merak ediyorum. Yine Halima son katıldığı yarışlarında devamlı ikincilik elde ediyordu. Bir tane grup yarışa girdi. O katıldığı grup yarışta da Darloy falan vardı. Darloy ikinci olurken Halima dördüncü oldu. Çok enteresan bir grup. Yani burada yani gerçekten farklı bir yarış olabilir yarın için. Ben birazcık zorlandım. Tabii ki yarın AGF oranlarında da 5 numaralı Hafıza Aslanı ile 4 numaralı Halima günün önde olan isimleri olacaklar. Ama ben bu ekürlerden Canoğlu Can'ın yarın çok farklı bir yarış koşacağını düşünüyorum. Yine Darloy ve Anka Ateşi de yarın değerlendireceğim isimler. Yani ben burada arkadaşlar çok fazla atla geçmek istiyorum. Neden derseniz Anka Ateşi. Şimdi bu safkanla mesela hep koştuğu yarışlarında ön tarafında devamlı sıkıştıran, ön tarafa giden isimlerle koştu. Bugün de ekürlerden büyük ihtimalle Canoğlu Can sıkıştırmaya çalışacaktır. Bir şey yapacaktır ama yine de tempolar ben çok yükseleceğini düşünmüyorum. O yüzden de bu yarışın biraz değişik bir yarış olabileceği de benim görüşüm. O yüzden de ben burayı arkadaşlar hepsi geçtim. 5 Havza Aslanı ön planda düşünsem de uzundan kısaya geldiği için bir çekincem var. Halima son iki yarışı bence ikincilik bile olsa iyi değil. Canoğlu Can ekür avantajıyla bir şans olacaktır kardeş Can'la beraber. Ama Darloy'un de son dönemde son 3 yarışta grup yarışı olması mesela yarın sonuncu at çıkar. Ama devamlı grup yarış koşmuş. Bir tane ikinciliği var Darloy'un mesela. Hani çok şey bir isim mi? Aman aman bir isim değil. Şurada bir ikinciliği var. 1600 mesafede koştuğunda. Buradaki Anka Ateşi, Halima ve Kardeş Can'ı geçmiş. Şimdi yani nasıl yarın eğer bunlardan birisi gelse bence tesadüf olmaz. O yüzden de ben burayı 5-4 önde yarın küçük oyuncular ya da mislilik oynayanlar değerlendirebilir. Ama daha sonra 2 Canoğlu Can, 3 Darloy ve 1 numaralı Anka Ateşi'ni beraber değerlendireceğim burada.
Geldik günün 5. koşusuna. Günün 5. koşusu sart düşüş. Dişilere ait bir yarış ve 2000 mesafede koşulacak. Yani bu yarışın temposunu da belirleyecek isim 7 numaralı Humay Kızı olacak. Kızım olacak. Bu safkan yarın büyük ihtimalle startla birlikte liderliği alır. Viraj dönülene kadar da Prenses Sultan tabi ön tarafa gelecektir ama ben Humay Kızı'nın ona liderliği vereceğini düşünmüyorum. Eğer tempolar çok yükselirse Prenses Sultan da buna tabii ki izin vermezse, Humay Kızım'ı çok sıkıştırırsa o zaman yarış tabii ki sondan gelecek, arkadan gelecek isimlere döner. Yarış gidişatı da böyle. Ben yine de yarın günün bu koşusunda önceliği 3 numaralı Nazlı Hilal'e vereceğim. Neden Nazlı Hilal? Dediğim gibi yarın Humay Kızım çıkacak, koşunun liderliğini alacak. Prenses Sultan giderse, Balımsın giderse ön tarafa ne olacak? Birazcık karışır işler. O yüzden de son yarışında erkek isimlerle koşmuştu Nazlı Hilal bir de. Ve ilk defa bu mesafeye çıkacak. Nevzat Avcı da son yarışında Aktargah kazanırken bugünkü o yarışta son 200'e kadar öndeki isimlerden biriydi Nazlı Hilal. Bence o gün içinde biraz erken de yürümüştü ön tarafa. Ama yarın hem dişilerle koşması hem 2000 mesafede olması Nazlı Hilal'ı bende öne çıkartıyor. Yine Yüce Kız grubun 57 handikaplı ismi, en fazla da yarış kazanan ismi. Yani ona da ikinci sırayı verdim ben. Üçüncü sırada da 7 numaralı Humay Kızım var. Humay Kızım da dediğim gibi koşunun liderliğini alır. İstediği tempoyu verir ve Prenses Sultan da eğer ona baskı yapmazsa yarın o da valla güle oynaya bile kazanabilir bu yarışı. Eğer ki sıkıştırılmazsa, öyle söyleyeyim. Bu üç isim küçük kuponlara da yeterli. Yine 1 numaralı Angel of Mountains beklentileri karşılamıyor ama yarın için Kadir Tokaçoğlu gibi daha önce yarış kazandığı jokey ile sahaya çıkacak. Yine Prenses Sultan da eğer ki bekleme yapar ise şanslı olacak isimlerden. Sıralamam da 3, 5, 7 küçük kuponlara yeterli. Daha sonra 1 ve 4 şeklinde olacak günün 5. koşusunda. Geldik günün 6. koşusuna. Bu koşuda da önceliğim 2 numaralı Forever Justin. Yarın yamaklara ait bir yarış burası. Yamak 1 koşusu 1600 mesafede koşulacak. Büyük ihtimalle yarın Forever Justin da bence koşunun liderliğini alır ya da 2 gider. Bu isim biliyorsunuz Antalya'da katıldığı ve kazandığı 63 kiloyla falan yarışlar var. Bence dişilere ait hep yarışları da seçen bir isim. Son Antalya'da koştu kısa vade 8'in arkasından handikap 16 dişi yarışına girmişti. Bugün içinde zaten Safkan artık Antalya'yı bıraktı büyük ihtimalle. Döndü geldi. Burada koşacak. Antalya'da koştuğu yarışlarını da hatırlarsınız birçoğunuz. Handikap olarak da çok da gerisinde değil grubun 3. handikap. Ben yarın Forever Justin'ı ilk sıradan önereceğim. Yine Kızım Çınar kazandığı ve ikinci olduğu yarışlarında gerçekten Safkan kendini gösterdi ki M Uyar gibi bir de aprantisi var. Daha önce yarış kazanmıştı. Yome son yarışında starta oturduk. Çıkmadı. Yarın yine aynı şeyi tekrarlar mı? Bir soru işareti. Yine 1 numaralı Lady İrem de son katıldığı Bursa'da kazandığı yarışı müthişti. O yüzden de Bursa mıydı Kocaeli miydi bir bakacağım ona. Evet, Kocaeli'ndeki yarışı çok iyiydi. Yarın içinde yani 1700'ü 1.50'lerle koştu ki 1800'de 1.58'e gelir. 57'ye gelir. Güzel derece. Ertuğrul Can Kılıç da bir dakika. İsmini bu Ertuğrul Can Kılıç. Ertuğrul babasıydı tabii bunun. Ertuğrul Can Kılıç da bu aralar gözüme çarpıyor. Bu çocuğa da iyi atlar geliyor. Yarın bu 4 isim de ben de burada olmazsa olmazlarım. Ama önceliğim 2 numaralı Forever Justin ve 4 numaralı Kızım Çınar küçük oyunlara yeterli. Daha sonra 5 ve 1 şeklinde. 5 numarada eğer ki start problemi yaşamazsa yarın günün en iyi yarışında yapar. Yani bu grubun en iyi yarışını yapar. Ben startta kaldığı için biraz 3. sıradan önerdim. Onu da söyleyeyim. 2, 4, 1, 5 dedik. Yani 5 ve 1 dedik arkadaşlar 6. koşuya da. Geldik günün son koşusuna, handikap 15, 1200 mesafeli bir yarış. Bu algoritmanın start sorununu çözdüler sanırım. Son yarışında startta kalmadı Safkan ama uzun mesafeden etkilendi. Yarın de yine 50 kilo ile sahaya çıkacak ki daha önce 1200 mesafedeki ikinciliğinde 1.15 içerisinde buradaki birçok rakibini de geride bırakmıştı algoritma. Hani şöyle bir bakarsak 1200 satış mücadelesinde algoritma Dark Plate, Minigun, Rotası Saf Kaptan gibi isimleri de geride bırakmıştı. Yine ben çim yarışlarına daha hazırlıkları devam eden 6 numaralı Murat'ı da en yakın rakip olarak görüyorum. 3 numaralı Hakman son dönemde çok iyi bir form yakaladı. Devamlı 1-2 1-2. Safkan'da yarın Nevzat Avcı var. 3. sırayı da ona verdim. Yine Minigun kendini unutturdu. Hayon arkadaşlar çim yarışları başlayacak ama Safkan yarın bariyer dibinden çıkıyor. Ben çok tehlikeli bu Hayon. Yarın bir bakarsınız birazcık nemli bulursa sahayı bariyer dibinden yarışı da çalabilir. Hani baktığımda da yine Minigun da yazılabilecek diğer bir isim. Burada da sıralama olarak 10, 6, 3 olmazsa olmazımız arkadaşlar. Bu üç ismi sıralamasız, yani hepsi beraber diyorum. Daha sonra 6 pardon 7 4 şeklinde de daha da büyük oynayanlar değerlendirebilirler. Yarın içinde yorumlarımız bu kadar. Hepinize de bol şans arkadaşlar.